İyileşecek değil mi?
Hı hı. Serum ateşini düşürür şimdi. Merak etme, iğne de yaptım. Ne oldu sana böyle?
Hırsızlıkla suçlayıp hücreye attırdılar. Kızcağız da ne yapsın? Bu hale geldi. Dayanamadı.
Yine o Belkıs'la yancısı yaptı değil mi? Tamam, sen git teslime, ben ilgilenirim Melek'le. Ateşin düşmüş. Bir iki güne toparlarsın, merak etme.
Sağ olun.
Nasıl oldu?
Daha iyi. Yani bu şartlarda nasıl iyi olursa artık.
Ona gözün gibi bak Derya hemşireye. Öyle olduğuna bakma. Arkası sağlam onun.
Benim işim hastaları iyileştirmek değil mi?
Sen ne oyuncuymuşsun böyle. Yüzüne bakan garibanın teki sanır. Avukatı tutmak her yiğidin harcı değil.
Efendim?
Ama sen yine de arkanı kolla. O bebek yüzlüye de çok güvenme.
Burada kimseye güvenmeyeceksin. Hele Belkıs'la Naciye'ye çok dikkatli ol. Ne yapacakları hiç belli olmaz.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Neden benimle uğraşıyorlar anlamıyorum.
Uğraşırlar, bugün iftira atarlar, yarın daha beterini yaparlar. Burayı dışarısıyla karıştırmam. Dışarıda kötü olan burada iyi kalır. Daha yenisin diye söylüyorum. Çok dikkatli ol. Bir sıkıntın olursa bana ya da müdür beye gidebilirsin. Ama kimseye belli etmeden.
Hemşire hırpalamasa bari kızcağızı.
Yok yok abla. Derya hemşire oradaydı.
Ha iyi bari.
Teslime. Sana bir paket gelmiş, benimle gel emanetten al.
Mektup arkadaşım paket mi yollamaya başladı kız yoksa?
Ay ben de anlamadım. Kim ki?
Nasılsın?
Daha iyiyim.
Serumun bitti, çıkarıyorum. İkbal'e haber verelim, koğuşa geri dönebilirsin. Ama bir saat sonra tekrar tansiyonunu ölçeceğiz.